Merhaba Burhan Bey.
Merhaba kardeşim.
Şu anda elinizde bulunan andız otları değil mi?
Evet, andız yapışkan otu bizim elimizde.
Yapışkan andız otu dediniz ot. Hani Lütfü Hacet dedenin bulduğu ot, Hasan Alemdar'ın.
Aynı Hasan amcanın, Lütfü amca, Hasan amca zaten vefat etti, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet eylesin. Lütfü amca da şu an yaşlıdır, gelemiyor buraya. Biz bakıyoruz, benden Ceyhun Bey bakıyor zaten bu türbemize.
Ceyhun Zengin bakıyor diyorsunuz.
Evet, Ceyhun Zengin'le beraber bakıyoruz.
Burhan Köse Beyefendi, bu otun özellikleri nelerdir?
Bunun özellikleri hastalık için bunun özellikleri.
Burhan Efendi, bu ot ne zaman toplanır?
Temmuz, Ağustos değil, 2 ay. 2 ay toplanıyor.
Temmuz, Ağustos.
Tabii Ağustos değil.
Temmuz'un 15'ine başlayıp Ağustos sonuna kadar.
15'inden Ağustos'un sonuna kadar toplanıyor.
Özelliği kırmızı olması ve yakından çekelim.
Tabii kırmızı olmuyor. Evet, yakından çekmem lazım.
Dalları mükemmel şekilde.
Evet.
Evet Burhan Bey.
Evet, evet.
Kıpkırmızı olması gerekir, olgunlaşması gerekir ve tam zamanında toplanması gerekir.
Aynen. Aynı zamanda tabii aynı zamanda bırakman lazım zaten bunu.
Tabii. Gölgede kurutuyorsunuz.
Tabii gölgede konuyor. Güneş görmüyor yerlerde zaten. Toz görmeyen yerlerde.
Evet Burhan Bey.
Bir de dağın eteklerinden topluyoruz. Neden? Yol kenarlarından toplanan bitkiler olmuyor zaten. Özellikle dağın eteklerinden topluyoruz.
Anlıyorum. Aslında bu otun ismini koyan Lütfü Hacet Dede. Bu gördüğünde andız otuna benziyor diye bunu andız otu diye koydu ismi. Resmi kayıtlarda andız otu değil aslında, değil mi bu?
Evet, aynı bir şekilde. Evet.
Yani resmi kayıtlarda değil ama Lütfü amca bunu yapışkan andız otu dediği için bu andız otu kaldı. Siz türbede bakımcılık yapıyorsunuz.
Evet, tabii.
Yanınızda Ceyhun Zengin var.
Evet.
Beraber.
Evet, hepimiz bakıyoruz.
Hani evet, yani bu otu bilinçli şekilde Lütfü amcadan öğrenerek Hasan Alemdar'dan kullanmasının her şeyini biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Evet. Başka bir diyeceğiniz var mı?
Yok.
Veyahut da türbenin içini gezebilir miyiz?
Tabii gezebiliriz.
Tamam, yürüyelim istersen, otları şöyle koyalım.
Bizim bu Seyit Ahmet Türbesi zaten. Bura işte mezarlıktır bura.
Evet Burhan Bey, yalnızca resmi olduğu için kesinlikle otları içeride reklam yapmıyorsunuz.
Evet. Hayır, hayır, reklam da içeride yapılmıyor. Evet, reklam yapılmıyor. Biz dışarıda şey yapıyoruz zaten biz bunları.
Evet Burhan Bey, o konuda haklısınız.
Ama bizim bura türbemiz zaten.
Evet, Seyit Ahmet Türbesi'nin.
Evet, Seyit Ahmet Türbesi. Yazısı da var zaten burada. Aynı o şekilde.